Bir mesele. Emekliler için de hepimiz için de geçerli olan nedir? Onurlu bir yaşam hepimizin hakkı. Mesele onurdu. O da bir davada hayat bulmuştu. O bir onur davasıydı. Yunus Emre Göçer'in davasıydı. Bu memlekette yaşayan herkesin onur davasıydı bu dava. Çünkü Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu buraya gelmişti, çarpmıştı, öldürmüştü. Tüm görüntüler ortadaydı ve elini kolunu sallayarak bütün görüntüler ortada olmasına rağmen gizlenerek defolup gitti. Gizlenerek derken görüntüler çoktan gelmişti. O görüntüler gizlenerek hepimizin gözüne sokula sokula defolup gitti bu ülkeden. Sonra babası dedi ki Somali Cumhurbaşkanı çıkıp ya ben kendisine söylüyorum gelsin diye ama işleri güçleri varmış. Sayın Bakan çıkmıştı, Adalet Bakanı. Görüntüler inceleniyor. Oysa o görüntüler çok kez incelenmişti ve bilirkişi raporları vardı ve görüntülerde de suçlu kişinin kim olduğu açıktı, ortadaydı. Şimdi ne oldu? <clears throat> Kendisi geldi Türkiye'ye, ifadesini verdi. Hızla ne ara nasıl bütün bilirkişi raporları incelendi. Ne kadar bedel biçtiler biliyor musunuz? Yunus Emre Göçer'e değil. Evet, onun canına olabilir de bu memlekette yaşayan herkesin canına, yani onuruna 27 bin lira fiyat biçtiler. 27 bin lirayı ödedi. Bir kez daha defolup gitti bu ülkeden ve hepimiz izledik. Şunu bile yapmadılar. Size söz vereceğim ama gerçekten çok, yani böyle hepimizin ağrına gitmesi gereken bir konu bu. Şunu bile yapmadılar. Ya aman toplumsal tepkiyi azaltalım. Aman kamuoyu tepkisi birazcık azalsın. Bir ay biz bu adamı bir yatıralım da sonra salarız. Arka kapıdan göndeririz. Bir ay yatar. Bunu bile demediler. Niye demediler biliyor musunuz? Bizim sebebimizle demediler. O kadar iyi biliyorlardı ki yani hafızamızın çok küçük olduğunu, 2 gün sonra konuşup unutacağımızı, meselelere tepkimizin sadece sosyal medyadan birkaç saat süreceğini ve sönümleneceğini o kadar iyi biliyorlardı ki 27 bin lira bedel biçtiler ve bu adam bu ülkeden defoldu gitti. Bu da hepimizin omzuna yük olsun. Yani onurumuzu bedeli vardı, onu ödedi ve gitti. Murat.
Bir tane Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun Türkiye'ye gelmek için almış olduğu uçak biletinden daha az bir paraya çevrildi cezası. Ve iyi hal indirimi verildi. Şöyle iyi hal indirimi verildi. İyi hal indirimini niye verirsin? İşte hukuka saygılıdır, mahkemelere saygılıdır, yanlış yaptığını kabul eder, işte pişmanlıklarından bahseder filan, bir sürü şeyleri vardır. Hukukçular daha iyi bunu bilir. Şimdi bu kişi kaçtı mı? Kaçtı.
Bu kişi pişmanım ya da bununla ilgili herhangi bir beyanı var mı bilmiyorum ben. Bununla ilgili verilen ceza, birçok hukukçu şunu söyledi.
Aksine Yunus Emre Göçer'i suçlamıştı.
Bir de evet şimdi diyor ki mesela talihsiz bir kaza diyor. Talihsiz bir kaza diyor. Bir anda yolda durdu diyor. Yolda durunca da diyor ben çarptım diyor. Hani sanki 150 kilometre hızla geçiyor oradan bir anda rahmetli duruyor. O da ona bilmeden görmeden çarpıyor. Hayır, bilerek, görerek, isteyerek çarpıyor. Bizim Somali aşkımız bitmiyor. Ben anlamıyorum Somali aşkımıza. Sayın Erdoğan açıkladığında Somali'ye yaptığımız yardımlar 1 milyar doları aştı demişti hatırlarsanız. 1 milyar doları aştı demişti. Bizim için demek ki çok önemli bir yeri var. Hem ülke menfaatimiz için, hem Sayın Cumhurbaşkanı için, hem de başka politikalarımız için bizim Somali ile ilgili çok ciddi bir bağımız var. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun da demek ki bizim için ayrı bir yeri var. Ayrı bir yeri var ki bu kişiye ayrı bir hukuk tanıdık biz. Hukukun üstünlüğünden bahsediyorsak biz Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir diyorsak, hukuk devletinde bu tür yargılamalarda alınacak ceza ve uygulanacak yöntemler bellidir. Bu hukukun üstünlüğü değildir. Bu üstünlerin hukukudur. Üstünlerin hukukunun sirayet bulduğu bir ülkede hukukun varlığından ve hukuk devleti kimliğinden bahsetmek de asla imkansızdır. İşte bugün biz bunu yaşıyoruz. Bu tezahürü yaşıyoruz. Ne yazık ki rahmetlinin ailesi şikayetini geri çekti. Geri çektikten sonra sadece görülen kamu davasında verilen ceza bu. Öldü. Bence mahkeme şu kararı vermeliydi ya. Ya rahmetli öldü ama aslında bütün sorumluluk da ona aitti diye bütün masrafları da onun üstüne çıkarması gerekiyordu. Ya utanmasalar bunu yapacaklardı. Utanmasalar bunu yapacaklardı. Katil. Bilerek öldürdü. Kasten öldürdü. Ve bütün görüntüleri tüm Türkiye izliyor. Tüm Türkiye izlerken kalkıp da bununla ilgili verilen kanun, bununla ilgili verilen karar kamu vicdanında karşılık bulmamıştır. Bulmaz da. Gözün gördüğünü, hissettiğini, konuştuğumuzu, anlattığımızı, var olan verileri sen görmezlikten gelip de nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Bunu bu kişinin ayrıcalığı ne? Kapitülasyonlar döneminde mi yaşıyoruz biz? Yabancıların ayrıcalıkları mı var? İktidara yakın olan insanlar tarafından mahkemelerde ayrıca ayrı bir hukuk mu uygulanıyor? Evet, uygulanıyor. Geçen hafta burada biz bir uyuşturucu kaçakçısının nasıl aynı anda BAM'a gittiği anda serbest kaldığını konuştuk, tahliye olduğunu söyledik. Anlattık ve yine Timur Soykan yazdı. Bazı yargıçların ne yazık ki mesleğini kötüye kullanan yargıçların, savcıların ne yazık ki ne işlemler yaptığını gördük. Burada ne oldu? Vicdanınız nasıl rahat ya? Siyaset bu kadar hukukun içerisine girdikten sonra hukukun anlamı kalır mı Barış? Neye güveneceksin?
Şimdi aileye de bir parantez açalım. Evet, aile davadan vazgeçti. Yani şikayetini geri çekti.
Eşi.
Eşi. Yani şunu söylememiz gerekiyor. Geride kalan iki evladı vardı. Birçok hani eleştiri de yapıldı. Hiç kimse oturduğu yerden bu eleştiri hakkına sahip değil. Çünkü o iki çocuğunun da kendi hayatının da geride bıraktığında yaslanacağı bir devletin olmadığını kendisi de görmüştü. Bu hepimizin yaşadığı sahipsizlik hissini yaşadığı için bunu yapmak durumunda kaldığını düşünüyorum. O nedenle orayı eleştirebileceğimiz hiçbir şey yok yani.
Yani bundan sonra insan öldürmenin cezası bu muymuş şöyle? Bu mu Barış?
Bu 27 bin lira, evet.
İnsan öldürmenin cezası 27 bin lira mı bu ülkede? İki tane yetim çocuk bırakıp geride işini, ekmeğini yağmurun altında sabah 8'de başlayıp akşam 8'e kadar motorun sırtında hiçbir güvencesi olmadan çalışarak mücadele etmenin ve karşılığında bir tane yabancı uyruklunun gelip seni katletmesinin bedeli 27 bin lira mı bu ülkede? Bundan sonra oluşacak olan motor kazalarında önüme çıktı vurdum dedikten sonra bunun önünü nasıl alacaksınız? Yapılacak katliamları, cinayetleri nasıl engelleyeceksiniz hukukta?
O kadar mı Barış? 27 bin lira.
Arkadaşlar ekrana bir rakam verelim mi ya? Bak ne yazıyor? 758.3333 böyle diye devam ediyor. Bizi izleyen insanlar bu rakama dikkat etsinler. 758 liranız varsa bir yaşındaki bir insanı öldürebilirsiniz. Çünkü ben baktım, hayatını kaybeden o kurye arkadaş 36 yaşında. 27.600 lirayı biz eğer 36'ya bölürsek yaş başına 758 lira düşüyor. Yani çok ağır geldi açıkçası. Ben bunu tabii ki işin çarpıcılığını ortaya koymak için koydum. Yani 758 lira yaş başına. Ben artık bu Türkiye'deki adliyelerde muhasebecilerin daha fazla istihdam edilmesi gerektiğine inanıyorum. Yani bari hani şey yapmasınlar, neyseler o olsunlar. Daha fazla yazar kasa alınsın mahkeme salonlarına, savcılık odalarına. Çok önemli bir şey söyledin. O hayatını kaybeden kuryenin eşinden bahsettin. Bir çocuğu otizmli. Allah aşkına bu eş şöyle bir devletle karşılaşsaydı. Arkadaş senin eşin bizim çalışma oturma izni verdiğimiz adam tarafından bu trafik kazasında hayatını kaybetti. Biz de devlet olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunda bir şekilde payımız olduğu için senin çocuklarının